Hasan abi ne haber?
Başkanım hoş geldiniz.
Ne haber? Ne var ne yok? Bay Natan Yardımcısı Murat Bey.
Merhabalar. Merhabalar. Nasılsınız? Nasılsınız?
Yani biz ne zaman öğreneceğiz? 20 gün önce yönetim kurulu karar alacak. Diyecek ki seçim şu tarihte yapılacak ama 20 gün.
Seçim bugün yapıldı.
Aynı gün ilçe seçim kuruluna gönderiyor dilekçeyi. İlçe seçim kurulu günü belirliyor. 3-4 günde orada listeler inceleniyor ilçe seçim kurulunda. Netice itibariyle biz 15 gün kala gerçek seçmen listelerini görebiliyoruz. Dolayısıyla burada bizim çok tecrübeli, genç, iyi bir ekibimiz var. Biz aylardır çalıştığımız için üyelerimizin %90'ına yakın, belki 99'unu biliyoruz hangi grupta. Gönül ister ki bu seçim tarihlerinin önceden belirlensin. İnsanlar hür iradesiyle. Şimdi bizim kadro çok genç. Kadronun şu anda yaklaşık 1/4'iyle geldik. Burada da belirlerken şöyle yaptık. Genelde 15 meslek komitesi var. Bu meslek komitelerinde biz birer arkadaşımızı görevlendirdik. Genelde mesleğinde sevilen, kendini ifade edebilen, oradaki meslek komitelerinden oy alabilecek arkadaşları seçtik. Onlar da kendi gruplarında 7 kişilik meslek komitelerini belirliyorlar. Bunların 3 tanesi meclis üyesi asıl oluyor, 3 tanesi yedek oluyor, 1 tanesi de meslek komitesi başkanı oluyor. Dolayısıyla bunlar yasa gereği, 5174 sayılı kanun gereği meclis ayda bir toplanıyor abi. Yönetim kurulu haftada bir toplanıyor. Meslek komiteleri de ayda bir toplanıyor. Ama biz diğer yönetimlerden farklı olarak gelecek dönem meclisle meslek komitelerini aynı gün toplayacağız. Burada sizi örnek alıyoruz abi. Siz yönetim kurulu yedeklerini dahi toplantıya çağırıyorsunuz. Katılımı artırıyorsunuz. Şeffaflığı artırıyorsunuz. Yani burada herkes hizmet için olduğunuzu görüyor. Dolayısıyla biz de Allah nasip ederse mavi liste olarak göreve geldiğimizde meslek komiteleriyle meclis üyelerini aynı gün toplantıya çağıracağız. Dolayısıyla bu 7 arkadaşımızın 7'si de aynı şartlarda gelip sorunları dile getirecekler. Biz de yönetim kurulu olarak o sorunları TOBB aracılığıyla bakanlıklarımıza göndereceğiz.
Daha iyi.
Geçen dönemde ben söyledim. Yani Tekirdağ'da bir sanayi odası kurulmuş. Mahkeme kazanılmış. Odalar ticaret sicil numaralarını verseler Tekirdağ Sanayi Odası kurulacak. Bu konuda ben sanayiciye sonuna kadar destek olacağım.
Eğer ekibimizle gelirsek her türlü bilgi, birikim, sanayi sicil numaralarının hepsini sizlere vereceğiz. Hatta bir katımızı da Tekirdağ Sanayi Odası'nın bir şubesi gibi sizlere vereceğiz. Çünkü birlikte yaptık. Hepimizin ödediği paralarla yaptık. Bunun bir zarureti daha var abi. Şeyde de Tekirdağ'da da konuştuk. Şimdi çıkıyor adaylarımızın bir tanesi, herhangi bir tanesi. Diyor ki ya şu sanayici benim arkamda. Öbürü diyor şu beni destekliyor. Bütün sanayi beni destekliyor. Ya insanlar korkuyorlar, tedirgin oluyorlar. Bir şey daha yapacağız yönetim kurulu olarak. Allah nasip ederse ilk toplantımızda bakanlığa bir dilekçe yazacağız. Bu işlerin artık gönüllülük esasına göre olması lazım. Amerika'daki gibi. İsteyen odaya oda olsun, üye olsun, isteyen olmasın. Bu nedir kardeşim? Kamu gücüyle sen kanunla beni üye yapıyorsun. Ondan sonra da hepimizin ticari karları çok yüksek. Binde 5 bizden munzam aidat alıyorsun. Bunu da diyorsun ki brüt asgari ücretin 10 katı kadar diyorsun. 70 bin lira abi. 70 bin lira ödüyoruz. Hangimiz bunun karşılığında hizmet alıyoruz? Bu işin artık kamu gücüyle değil, kanunla değil, isteyen gitsin odasını kursun, isteyen üye olsun, serbest olsun. Allah nasip ederse yine çevreci bir tane üyelerimize yapacağız ki niye yapacağız? İçerisine bir çok programlı bir meslek lisesi yapacağız. Size ara eleman yetiştirsin diye. Yine Çerkezköy ve Saray Kapaklı'ya birer tane meslek lisesi yapıyoruz. Ara eleman yetişsin diye. Örnek de sizin okulunuz abi. Ben çünkü takip ediyorum Mehmet abinin yaptığı şeyleri. Onu örnek alarak ara eleman yetiştirmek için 3 tane okul yapmayı düşünüyoruz. Diğer karma sanayi sitemizin arasına da bir 50 bin metrekare fuar alanı ve okul yapacağız. Buradaki en büyük sorun hepimizde aynı. Yani hepimizin işlerinde ara eleman yok abi. Bize tavsiyelerinizi,
Ya yok. Yani bizim esas sizle konuşacağımız inşallah seçimlerden sonra onu bitirirsiniz. Ondan sonra ortak bir toplantı yaparız. Yani işte orada yönlendirmeler başlar.
vallahi görüşleriniz bize büyük olarak da her türlü tavsiye.
Tamam. Cengiz, biz seçimlerde mümkün olduğu kadar her tarafı eşit mesafede tutmaya çalışıyoruz. Onun için yani size işte avantajlı bir duruma geçecek burada bir söylemde şeyde bulunmak istemiyorum açıkçası. Onun için hayırlısı olsun. İnşallah gönlünüzde ne varsa, hayalinizde ne varsa gerçekleşsin.
Evet.